Merhaba. Bu dersimizde Comparative Adjectives yani üstünlük konusunu anlatacağım. Üstünlükle kastettiğim şey daha güzel, daha çirkin örneklerinde olduğu gibi sıfatların başına daha kelimesinin eklenmesi. Türkçe'de biz bu anlamı sadece daha kelimesiyle verebiliyoruz. Ancak İngilizce'de işler biraz daha karışık. İngilizce'de sıfatın başına eklenerek daha anlamını verebilen bir kelimemiz var aslında. Ama bir de sıfatın sonuna eklenerek daha anlamını verebilen bir ekimiz var. Bazı sıfatlarda birini, bazılarında ise diğerini kullanıyoruz. Merak etmeyin, o kadar da karmaşık bir konu değil. Sıfatın başına eklenerek daha anlamını veren sözcüğümüz more. Ancak kendisi biraz seçici ve öyle her sıfatın başına eklenmiyor. Başına ekleneceği sıfatın en az iki heceli olması lazım. Aksi takdirde görevi er ekine bırakıyor. Er ekinin İngilizce'de farklı farklı görevleri var. Mesela bir eylemin sonuna geldiğinde o eylemi yapan kişi anlamını veriyor. Teach öğretmek, teacher öğretmen, sing şarkı söylemek, singer şarkıcı gibi. Bu derste göreceğimiz şekliyle tek heceli bir sıfatın sonuna eklendiğinde ise pekiştirme görevi üstlenerek daha anlamını veriyor. Weak güçsüz, weaker daha güçsüz. Small küçük, smaller daha küçük. Smart zeki, smarter daha zeki gibi.
Hocam small'la smart tek heceli mi yani?
İngilizce'deki hece kavramıyla Türkçedeki hece kavramı biraz farklı. İngilizce'de kelimenin kendisi veya bir kısmı ağızdan tek seferde çıkıyorsa tek bir hece olarak kabul ediliyor. Small ve smart sözcüklerinde de durum böyle. Er takısı eklenirken yaşanan bazı özel durumlar da var. Mesela sıfatımızın sonu hali hazırda e harfiyle bitiyorsa ikinci bir e eklemiyoruz. Large, larger, nice, nicer, safe, safer gibi. Sıfatımızın son üç harfi sessiz artı sesli artı sessiz harf üçlüsüyle bitiyorsa en sondaki sessiz harfi iki kere yazıyoruz. Hot, hotter, big, bigger, thin, thinner gibi. Bu kurallar tanıdık geldi mi? Dili geçmiş zaman anlattığım 29. derste fiilin sonuna ed takısı eklenirken de aynı şeyler olmuştu. Bunların olmasının sebebi telaffuzu kolaylaştırmak. Bakın şu kural da tanıdık gelecek. Sıfatımız y harfiyle bitiyorsa er takısı eklenirken y harfi düşüyor ve yerini i harfine terk ediyor. Dolayısıyla ekleyeceğimiz takı da bir anda yer'e dönüşüyor. Ugly, uglier, pretty, prettier, happy, happier.
Hocam happy de tek heceli demeyin bana.
Demiyorum ve hemen şöyle bir kural daha ekliyorum. Sıfatımızın sonu y harfiyle bitiyorsa kaç heceli olduğuna bakmaksızın sonuna er getiriyoruz. More kullanmıyoruz.
Hocam uyduruyorsunuz sanki.
Peki şimdi iki ve daha fazla heceli sıfatlara bakalım. Bu sıfatlar yeterince uzun olduğu için sonlarına bir de er takısı eklemiyoruz. Bunun yerine başlarına more kelimesini yazıyoruz. Interesting, more interesting. Beautiful, more beautiful. Expensive, more expensive gibi. Sıfatımızın sonu ed veya ing ile bitiyorsa tek heceli olsa bile more kullanıyoruz. Tired, more tired. Boring, more boring. Cunning, more cunning gibi. Bir de bazı sıfatlar var ki öyle de olur, böyle de olur diyorlar. Yani bu sıfatlarla hem more hem de er kullanabiliyoruz. Sayıları sınırlı ve başlıcaları şunlar. Common, handsome, polite, narrow, clever, gentle, simple, quiet. Tabii söz konusu olan dilse mutlaka bir de istisnalarımızın olması lazım. Başlarına more veya sonlarına er almayan sıfatlarımızla tanışın. Good, iyi, better, daha iyi. Bad, kötü, worse, daha kötü. Far, uzak, farther, further, daha uzak. Much, many, çok, fazla. More, daha çok, daha fazla. Little, az, less, daha az. Yani daha iyi demek istediğimizde gooder demiyoruz, better diyoruz.
Beter olun o zaman hocam.
Üstünlük belirten bu sıfatlarla şöyle cümleler kurabiliriz. This house is older. Bu ev daha eski. He is younger. O daha genç. Bazen de neyden daha eski, kimden daha genç olduğunu belirterek bu ev o evden daha eski, o ağabeyinden daha genç demek isteyebiliriz. Bu tür cümlelerdeki than takısını from kelimesiyle vermiyoruz. Than kelimesiyle veriyoruz.
Huh?
This house is older than that house. He is younger than his brother. Tabi than kelimesinin okunuşu her ne kadar Türkçesine benzese de Türkçe'de olduğu gibi karşılaştırdığımız kelimeden sonra değil önce yazıyoruz. Üstünlük sıfatlarıyla cümle kurarken bazen bu sıfatlar da yetmiyor ve çok daha büyük, çok daha zeki gibi pekiştireçler kullanmak isteyebiliyoruz. Bu tür durumlarda yardımımıza koşan bazı kelimeler şunlar. Much, a lot, a little, a bit, quite, slightly. Bunlarla örnek cümleler kuralım. My job is much more interesting than yours. Benim işim seninkinden çok daha ilginç. Russia is a lot bigger than Holland. Rusya Hollanda'dan çok daha büyüktür. I'm a little more successful than him. Ben ondan biraz daha başarılıyım. Today is a bit colder than usual. Bugün hava her zamankinden birazcık daha soğuk. This car is quite smaller than the others. Bu araba diğerlerinden oldukça küçük. This one is slightly more expensive. Bu birazcık daha pahalı.
Üstünlük yapısı İngilizce'de başka amaçlarla da kullanılıyor. Mesela hava gitgide ısınıyor veya bahçemiz gitgide güzelleşiyor cümlelerindeki gitgide anlamını İngilizce'de kullanacağımız sıfata göre more and more veya er and er yapılarıyla veriyoruz. The weather is getting warmer and warmer. Our garden is becoming more and more beautiful. Bunun dışında bir de şu meşhur the more the more kalıbımız var. Tabi yine cümledeki sıfatlara göre iki taraftan biri ya da her iki tarafta er şeklinde olabiliyor. Bu kalıbı İngilizce'de doğru orantılı olarak artan veya azalan iki şeyden bahsederken kullanıyoruz. Ne kadar çok yersen o kadar şişmanlarsın ya da ne kadar hızlı yaşarsan o kadar hızlı ölürsün gibi cümlelerde kullandığımız yapı bu. The more you eat, the fatter you get. The faster you live, the faster you die. Tabii iki taraftaki sıfat her zaman aynı olmak zorunda değil. The deeper our sorrows, the louder we will sing. Üzüntülerimiz derinleştikçe daha yüksek sesle şarkı söyleyeceğiz. İngilizce'deki the sooner the better, ne kadar erken olursa o kadar iyi olur deyiminde de bu kullanımı görebiliriz. Evet, bu konuyla ilgili olarak tüm söyleyeceklerim bunlar. Şimdi bu derste öğrendiklerimizin kullanıldığı film alıntılarımız gelecek. Ardından da Çeviriyle Öğren kitabımdan konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Kitabı satın almak veya bu dersin yazılı şeklini PDF dosyası olarak indirmek için konuanlatımı.com siteme gidebilirsiniz. Kendi elinizde bir özel ders öğretmeni arıyorsanız da özelders.com sitesine bakabilirsiniz. Şimdi film alıntılarımız gelsin.
I'm still a good friend.
You used to be a better one.
Sooner the better.
I wanted a better life. If I do that, she's no safer than she is here.
Crisis in Syria is getting worse every day.
As they get stronger, Bashir no longer looks so evil.
But we're betting you're smarter than that.
I need to know my way around your thoughts better than your wife, better than your therapist, better than anyone.
You've got to warn them if this is getting worse.
No one said it's getting worse.
You can build a better company than he ever did.
They cried harder. Then I cried harder.
Clownfish are no funnier than any other fish.
Ah, come on, Cloudy.
Prison life consists of routine, and then more routine. More than 100 men volunteered for the job.
He knows more than you can imagine.
What is this place?
More important than what is when.
When?
The human body generates more bioelectricity than a 120-volt battery.
Zion's more important than me or you. Morpheus, you're more than a leader to us.
You'll be lighter, faster, more agile.
Şimdi öğrendiğimiz bu konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Bunun için çeviriyle öğreni kullanacağız. Sizden Türkçe cümleleri İngilizceye çevirmenizi isteyeceğim. Biraz sonra cümleleri ekranda gördüğünüz zaman videoyu durdurun ve kendinize 5 dakika kadar süre tanıyın. Hazırsanız başlayalım. Kış mevsimi yaz mevsiminden daha soğuktur cümlesinde tek heceli bir sıfat kullanacağım için sıfatın sonuna er takısını ekleyerek yapacağım. Winter is colder than summer. Meyveler sebzelerden daha pahalıdır cümlesindeki sıfatım birden fazla heceli olduğu için başına more kelimesini ekleyeceğim. Fruits are more expensive than vegetables. Daha küçük bir odanız var mı cümlesinde yine tek heceli bir sıfatla yapılmış bir soru cümlesi görüyoruz. Do you have a smaller room? Büyüdüğümde daha güçlü olacağım cümlesinde when bağlacıyla bağlayacağımız iki farklı cümle var ve bir tanesinde üstünlük sıfatı kullanmamız gerekiyor. I will be stronger when I grow up. Senin bisikletin benimkinden pahalı değil. Your bike isn't more expensive than mine. Bu tür alıştırmalar hoşunuza gittiyse devamını Çeviriyle Öğren kitabımda bulabilirsiniz. Tanıtım ve satış sayfasına gitmek için sağ üst köşedeki i harfine tıklayabilirsiniz. Ayrıca bu kanala ekleyeceğim yeni videolardan haberdar olmak için sol üst köşeye tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.